Herkese selamlar arkadaşlar. Shake It Easy kanalına hoş geldiniz. Bugün size dünyada kokteyllerin muhtemelen en temel malzemesi olan ama yapımı da bir o kadar kolay olan tarifi anlatacağım. Ee, şeker şurubu yapıyoruz. Kokteyl için gerekli... Kokteyl diyorum. Bu tarif için iki temel malzememiz var. Bir tanesi su, diğeri de rafine şeker. Evet, hızlıca başlayalım. Ocağımdaki kabın içine suyumu döküyorum. Daha sonra döktüğüm suyun iki katı kadar şeker ekliyorum. Ben ikiye bir oranda yapıyorum. iki şeker bir su olarak. Başka tariflere bakarsanız e, değişik oranlar bulabilirsiniz. Yaygın olarak birebir oranda da yapılıyor. Kokteylin içine ekşi bir meyvenin suyunu koyuyorsam bunun yarısı kadar şeker şurubu ekliyorum. E, başka oranlarda yaparsanız bu miktar değişir. Şeker şurubunu kaynayana kadar karıştıracağım. Daha sonra o e, böyle hafif daha yoğun bir kıvama gelecek. E, eğer çok hızlı ihtiyacınız varsa şeker şurubuna, e, bunu bir şekerli su gibi aslında çalkalayarak da yapabilirsiniz. E, ama bu çok hızlı şekerlenmesine sebep olur. Peki neden kaynatarak yapıyoruz? E, aslında raf ömrünü uzatmak için. E, bu şekerin içindeki sükroz molekülü karıştırıp kaynattığımızda fruktoz ve glukoza dönüşüyor. Ve bu su molekülleriyle daha çok tutunduğu için e, raf ömrü daha da uzamış oluyor. Artık bu bilgiyle ne yaparsınız bilmiyorum. Bu süreci daha da hızlandırmak için başka bir opsiyon, kabın içine koyduğunuz suyu kaynatarak koymak. Ee, şekerle karıştırdığınızda kaynama noktasına geldiğinde yine aynı sürece girecektir. Bir fark olmayacaktır. Ahududu, zencefil, agave, naneden bile şeker şurubu yapılabiliyor. Ee, bu kullandığınız kokteylin içindeki malzemelere uyumuyla alakalı bir şey. Amacı kokteylin içindeki tatlılık oranı düşük materyallerin aromasını kaybetmeden dengeli hale gelmesini sağlamak. Daha içilebilir bir kıvama getirmek yani. Aynı zamanda siz az tatlı bulduğunuz bir kokteyle biraz şeker şurubu ekleyerek onu istediğiniz kıvama ayrıca getirebilirsiniz. Hatta evde yaptığınız soğuk kahve, limonata, soğuk çay gibi içeceklerin içine de bu şeker şurubunu ekleyerek güzelce tatlandırabilirsiniz. Ben size şu an en basit tarifini yapıyorum. Ama bu size bu tarifi küçümsetmesin. Çünkü zaten bu tarif dünyada en yaygın kullanılan ve birçok klasik kokteylin içinde bulunan bir tarif. Ee, daha başka tarifler olduğu zaman da ilerideki kokteyllerle beraber zaten bu şeker şurubu çeşitlerini de sizinle ileride paylaşacağım. Şeker şurubu kaynama noktasına yakınken böyle hafif puslu bir görüntü almaya başlıyor. Bu bitmesine az kaldığını gösteriyor. Şeker şurubu kaynamaya başladığında içine bir iki damla da limon sıkarsanız şekerlenmesini daha da yavaşlatmış olursunuz. Evet, şeker şurubumuz kaynadı ve daha yoğun, daha şeffaf bir kıvama geldi. Artık altını kapatabiliriz. Şimdi şeker şurubumu biraz soğumaya bırakacağım. Daha sonra saklayacağım, kaba aktaracağım.
Evet, şeker şurubunu aktaracağınız kabın ağzı biraz daha küçük ve dar olursa kokteyli yaparken bu kabı kullanmanız biraz daha kolay olur. Ben marketten aldığım bir soda şişesinin etiketini çıkarıp temizledim. Kapağını kapatıp buzdolabına kaldırdığınız bir şeker şurubunu iki ile dört hafta arasında kokteyllerinizde kullanabilirsiniz. Şeker şurubunun artık kullanılmayacağını biraz şekerlenmesinden, kristallenmesinden ve yüzeyinde biraz opak bir tabaka oluşmasından anlayabilirsiniz. Böyle bir noktada hızlıca yeniden hazırlamanız tabii ki daha iyi olur. Şöyle bir huni yardımıyla ağzını tıkamadan yaptığım şeker şurubunu şişeye boşaltıyorum. Evet, şeker şurubu tarifimiz bu kadardı. Artık elinizde kokteyller için en temel malzemelerden biri var. Gayet basit. Bu şekilde ben dolaba kaldıracağım. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.